Evet. Peki hocam, over kistlerinin sebepleri nelerdir?
Dediğim gibi en sık nedenlerden birileri hormonal düzensizliklerdir. Yani <clears throat> hormonal düzensizlikten dolayı yani bunlar onlar da ayrıca yapabilir. Hormon düzensizliği olduğu zaman yani bunlar bazı hormonlar salgılamaya başlar. Adetlerde ara kanama tarzında veyahut da uzun, yani adet dönemlerinde bir uzama olabiliyor veyahut da sık sık, yani her şikayet yani görülebilir bu durumlarda.
Peki hocam, belirtileri var mıdır? Yani belirtileri nelerdir?
En sık yani hastalar bu şikayetlerle geliyor. Bir adet düzensizliğim var diye yani geliyorlar. Ebatlar yani çok büyük, yani büyüme yaptıkları zaman diğer organlarda baskı yaptığı zaman ağrı da olabiliyor. Bazı kistler yani basit kistlerde de görülebiliyor. Sapların etrafında yani dolaşabilir ve ani ağrı da olabilir. Dediğim gibi yani bazısı patlayabilir, akut batına neden olabiliyor. Bu zaman yani hasta tabii yani acilen geliyor hastaneye.
Evet. Kötü huylu mudur hocam? Özellikle e, kimlerde görülür? Bir yaş aralığı var mı?
Yaş ara en yani en sık yirmi kırk dört yaş arası yani görülen.
Evet.
Tabii ki kötü huylu da olabilir. Yani yüzde seksen yani bu tarz kistler iyi huylu oluyor. Yüzde on beş yirmi gibi ama kötü huylu olabiliyor. Ultrason belirtileri var. Bazı kan tahlilleri de yani bunun kötü huylu olabileceğini de gösteriyor. Yani kötü huylu belirtileri ultrasonda bazı belirtiler var. Şimdi basit kistlerde ultrasonda son derece düzgün hatlıdır. İçi berraktır. Yani, ama kötü huylularda öyle değil. Yani içi daha koyudur.
Evet.
E, duvarları düzensizdir. İçinde yani bir sürü doku uzantıları var. Bu durumlarda yani öyle bir şüphe olduğu zaman sadece ultrason değil, yani yardımcı bazı diğer yani şey görüntüleme yöntemlerinden de ya M R'da çekilebilir, tomografide istenilebilir, Doppler eğer yani kanlanma artarsa bu yani kötü huylu olma ihtimali yani çok daha fazla görüntüsünden. Tabii ama kesin yani teşhis kötü huylu olmasına tabii ameliyattan sonra patolojiye gönderildikten sonra o zaman.
Hı hı.
Tabii bazı kan tahlilleri de var.
Belli oluyor.
Tümör markerleri dediğimiz yani kan tahlilleri. Bunlarda kötü olabilme ihtimali o durumlarda o tümör markerlerin değerleri oldukça yükseliyor. Ve kötü olabilme ihtimalleri tabii bunu ya, bu durumlarda üstelik tek taraflı değil çift taraflı olduğu zaman da kötü huylu olabilme ihtimalini yani tabii taşıyor içinde.
Evet. Peki hocam, kist ile birlikte gebelik e, oluşma ihtimali var mı? Gebelik olabiliyor mu?
Şimdi her iki durumda olabilir. Yani kist olduğu zaman gebelik de oluşabilir. Gebelik durumu da kistin oluşmasına da sebep olabiliyor. Şimdi bir gebelik yani oluştuktan sonra bazı hormonlar salgılanıyor, besleniyor yani yumurtalıktan. Bazı yani o tarz yani kist de oluşabiliyor. Genelde dokuz on haftadan sonra o tarz kistler yani gebelikte kendiliğinden kayboluyor. Bu durumlarda biz hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece takip ediyoruz.
Bazı durumlarda ama tam tersi de kist de gebeliğe kalmamaya neden olabiliyor. Yani bu durumlarda da hormon salgılayan, yumurtlamayı etkileyen durumlarda gebeliği yani et, şey e, engelleyebilecek yani durumlarda olabiliyor. Her iki durumda da tabii görülebiliyor.
Evet. Hocam kistlerin teşhisinde e, hangi yöntemleri kullan- kullanıyorsunuz?
Tabii muayene ve ultrason görüntüsü yani ilk başta yani şey teşhis koyduran şeyler. Ultrasonda çok tabii yani kistler oluştuktan sonra dediğim gibi ebatları ebatların varyasyonları çok fazla. Çok küçükten çok büyük, büyük yani otuz santime kadar ulaşabilecek. Ultrasonda genelde yani görülüyor. Dediğim gibi yani ama basit kistlerde tabii her kist tabii ki ameliyat edilmez.
Evet.
Bazısının birçoğunu yani de, takip ediyoruz, tedavi ediyoruz, doğum kontrol hapı veriyoruz. Doğum kontrol hapı verdiğimiz zaman yumurtalığın fonksiyonu yani işlevini bir müddet durduruyoruz. O tarz basit kistlerde yani birkaç menstrual siklusun içinde kendiliğinden kaybolabiliyor.
Evet, tedavi yöntemlerini de öncelikle e, küçükse ilaçla tedavi ediyorsunuz.
Tabii sadece takip ediyor. Tabii ebat da önemli. Yani genelde sadece büyük ebatlarda ve kötü karakterli olabilecek kistlerde yani ameliyat öneriyoruz.
Hocam bu tarz kistlerde hasta tedavi etmezse kendine, edilmezse nelerle karşılaşabilir, ne gibi sorunlar yaşayabilir?
Şimdi tabii en basitinden başlayalım. Yani adet düzensizliği yaşa yaşanılabilir. Birçok yani tabii dediğim gibi yani infertilite için geliyor. O tarz kistler görülebiliyor. Çok büyük ebatlara ulaştığı zaman diğer organlarda baskı oluşturacağı için yani mesane üzerinde kalın bağırsak kabızlık çekebilir, sık sık idrara gidebilir yani baskıdan dolayı. Bazı komplikasyon yani komplike kistlerde patlayabilir. Bu sefer yani acil akut batın oluşuyor. Batında yani kanama ve sıvı birikiyor. Bu sefer tabii çok ağrı ve acı oluyor. O zaman <clears throat> acil müdahale edilmesi gerekiyor. Yani bir sürü yani buna benzer.
Evet. Sevgili izleyicilerimiz, kadın hastalıklarını konuşuyoruz. Sizler de programımıza mutlaka katılın diyoruz. Hocamıza sormak istediğiniz tüm soruları sorabilirsiniz. Ayrıca bugün arayan e, sevgili izleyicilerimizden üç kişiye ücretsiz muayene hediye ediyor hocamız. Buradan tekrar teşekkür ediyoruz. Programımıza sıfır iki yüz on iki alan koduyla altı yüz yirmi beş elli sekiz otuz üç numaralı telefonlardan katılabilirsiniz.